Merhaba. Hadi gözünüz aydın. İzzet Hoca yeniden sahalara döndü. Hem de ne dönüş. Neredeyse her gün bir video. Bir gönderi. Vallahi gerçekten hepimiz mutlu olduk. Yani bu insan olan ihtiyacı tahmin bile edemezsiniz. İyi ki var. Bu arada onunla yüz yüze görüşmek, tanışmak isteyenlere de müjdeler olsun. Artık emekli oldu. Sakarya'da bir bununla ilgili ofis açıyor ve danışan da kabul etmeye başlayacak. Gerçi kendisi hep söylüyor. Yani bana çay kahve içmeye gelin. Videolarımda her şeyi anlatıyorum. Bunu özellikle belirtiyor ama bazen biliyorum ki yüz yüze görmek, onunla biraz konuşabilmek, ikna olmayı çok kolaylaştırıyor. Yani siz de onu gördüğünüz zaman büyük ihtimalle ikna süreciniz çok hızlanacak. Bu öylesine bir sohbet arkadaşlar. Burada özellikle bir şeylerden bahsetmek için bir yayın yapayım falan demedim. Hem sizi merak ettim. Umarım her şey çok iyi gidiyordur. Süreçten çıkmak üzere olanlar veya tamamlamış olanlar yazsınlar lütfen. Kim ne durumda bilelim. En azından hala bu sürece devam eden arkadaşlarımız bu sürecin tamamlanabildiğini, ilerleyebildiğini görsünler. Ben ne kadar canlı bir burada şahit olsam da bu olayı yaşamış biri olarak ikinci bir örneğin, üçüncü bir örneğin, hatta dördüncü, beşinci, 10. bir örneğin faydası çok büyük olur ikna sürecine. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşırız. Soruyorsunuz AKIN abi canlı yayın yok mu? Vallahi benim canlı yayın tecrübem yok. Yani çıkıp da karşınızda ne diyeceğimi <laughs> bilemeyebilirim. Çok istiyorsanız hani basit bir canlı yayında yaparız. Ayrı konu. Bu çok gelen sorulardan birisi de ilaç kullanımı bana. Ben kısa bir süreliğine kullanmıştım arkadaşlar ama benimki yeşil reçeteli değildi. Basit bir ilaçtı. Neydi adı? Secita. Secita diye bir ilaçtı. Eczaneler parayla veriyorlar. Aspirin dağıtır gibi. Arkadaşlar ben dediğim gibi kısa bir sürede olsa ilaç içtim. Psikoloğun terapisine de gittim. Şöyle bir şey var.
Bunlar hani genel olarak geçici bir rahatlama sağlayabiliyorlar. Bu bir çözüm, bir tedavi gibi değil yani. Tedavi dediğime bakmayın, bu bir hastalık değil de hani gerçekten Türkçemizin bazen şeysi yetmiyor, kelime haznesi yetmiyor. Bunlar, bu ikisi geçici bir rahatlama sağlayabiliyor. Bu sefer bu rahatlamayı siz aldığınız zaman, kabul ettiğiniz zaman buna tutsak hale geliyorsunuz. Yani sanki onlar olmaksızın hiçbir zaman normale dönemem. Hayatımı hep böyle sürdürmek zorundayım gibi bir algı oluşuyor. Bir algıdan kurtulurken bozuk başka bir algıya doğru geçiş yapıyorsunuz. Yani ilaç ve terapinin faydası üzerine bozuk bir algıya geçiş yapıyorsunuz ve buna takılı kalıyorsunuz. Bu da sizi dediğim gibi esir alıyor, tutsak ediyor. Bu sefer bundan kurtulmakta zorlanıyorsunuz. Aslında buna bakarsanız bunların hiçbirine ihtiyacınız da yok. Yani ben size veya bir başkası, hatta İzzet Hoca bile bunun ne kadar basit, aslında kolay ve aslında ne kadar önemsiz olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Fakat şu anda duygularınız ön planda olduğu için bunu anlayamıyorsunuz. Hatta hadi canım dediğiniz zamanlarda oluyordur. Hatta ya biz niye yapamıyoruz diye ağlaştığınız zamanlarda oluyordur. İnanmıyorsunuz ki. Kendinize inanmıyorsunuz. Biz burada algı diye yırtınıyoruz. Algınız bozuldu. Hasta değilsiniz. Yani sadece algı bozuldu. Bu algıyı yerine koymak, yani onarmak sadece tek sorun. Yani ben panik atağı yaşadım o anda. Sonrasında düşünüyorum ya, panik atak hani gerçekten de insanın ölüme en uzak olduğu anlardan birisi. Yani vücut bütün savunmasıyla en üst düzeyde çalışıyor. Ya ölmek istesen ölemezsin aslında. <laughs> Kalp çarpıntısı, nefes darlığı gibi bazı iki tane temel belirtisi var. Aslında yani insanı tedirgin eden de bu. Fakat aslında hiçbir şey de yok. Şöyle bir düşünüyorsunuz, arkaya dönüp bakıyorum da yani ne olmuş ki? Yani beni bu sürece sokabilecek bu panik atak bir gece geldi. Ama asıl araştırmak çok mahvetti beni. Yani o internet çöplüğüne düştüm. Araştır Allah araştır, araştır Allah araştır. Ne yaşıyorum, ne bitiyor, bunun adı neymiş, hadi adını da koydular. Tamam işte bulduk belamızı dedik. Çabuk ayıldık. Fakat gene de 2-3 ayıma mal oldu arkadaşlar, az değil. 2-3 ay. Ben ne olduğunu anlayıncaya kadar o canımı oldukça sıktı.
Sizde de arkadaşlar ya öyle kolay ki aslında bunu vallahi kelimeler mi yetmiyor? Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Çok basit bir şey. Yani size şunu söyleyeyim. Mesela içinizde bir sıkıntı, bir vesvese, endişe, kaygı olduğu zaman bu duyguya odaklanmayın. Yaptığınız işte bir şeylere odaklanmaya çalışın. Oh. Yani ne bileyim, ev hanımları bulaşık yıkarken yıkadıkları deterjanın markasını bile düşünmeye odaklansalar bu bile şey olur, faydalı olur. Bu bir kaçış değil arkadaşlar. Aslında bu ilgilenmeme. Yani odağınızı değiştirmek zorundasınız. Bu geldiği an elinizde ne varsa yoksa da bir şey yapın ve onun en saçma özelliklerini bile düşünseniz olur. Bu televizyonun yerini mi değiştirsem, yarın arabayı mı yıkasam, işte çocuğun kıyafetlerini mi yıkasam, şu koltuğun üstündeki leke de nedir? Bu olguyu, algıyı bilerek, yani zihninizi, daha doğrusu düşüncenizi bilerek buna yönlendirin. Bu dediğim gibi bu bir kaçış değil, bu odağınızı değiştirmek, yani içinizdeki sıkıntıyla ilgilenmemek. Bu ilk başta çok kısa sürer arkadaşlar. Yani bu mesela 10 saniye falan burada kalabilirsiniz. Lak diye geri dönersiniz eski sıkıntınıza. Fakat bilinçli olarak odağınızı değiştirirseniz bu 10 saniye işte 30 saniyeye çıkıyor, 30 saniye 2 dakikaya, 2 dakika 10 dakikaya çıkıyor ve sonrasında da süre uzuyor ve artık bu otomatik olmaya başlıyor. Yani bu içinizdeki sıkıntı da artık ilgilenmediğini fark ediyor ve sizle beraber sizden ayrılmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden bilinçli olarak odağınızı değiştirin. İçinize sıkıntı geldiği an duvardaki bir lekeye takılın, balkondan aşağıya bakın, oradan geçen kediyi düşünün. Yani bilinçli olarak değiştirin düşüncenizi. Dediğim gibi bu ilk önce kısa sürecek. Fakat zamanla uzayacak. Bu benim bir taktiğimdi. Bende çok işe yaradı. Yani sizde de yarayacaktır. Ben buna bilinçli dikkat değişikliği diyorum. Ve bu dediğim gibi duygudan düşünceden kaçmak değil. İlgilenmediğimiz bir şekilde göstermek gerekiyor. Ama yani otururken yatarken de ben seninle ilgilenmiyorum, ben seninle ilgilenmiyorum. O da sorar sana sen neyle ilgileniyorsun? Yok cevap. En azından denir ki yani şu koltuğun kenarıyla ilgileniyorum arkadaşlar. Ne bileyim elimdeki kalemin ucuyla ilgileniyorum. Atıyorum yani basit bir şeyler bile olsa sizi kurtarır. Yani mutlaka içinizde bu varken bunu yapın. Bu zamanla bir alışkanlık haline geliyor ve beyninizdeki bu kalıbı kırıyor. Beyindeki bu kalıp kırınca da bilinçaltı düzeyine işlemeye başlıyor.
İkincisi, her zaman söylüyorum, gündelik hayata mutlaka devam edeceksiniz. Gündelik hayat bu düşünceleri değiştirmeyin, bu içinizdeki tüm olumsuz olarak tabir ettiğiniz duyguları değiştirmenin en büyük yollarından birisi. Yürüyüşü çok öneriyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. İnanılmaz işe yarıyor. Çünkü siz yürürken yanınızdan arabalar geçiyor, hayvanlar geçiyor, insanlar geçiyor. Mutlaka mutlaka yani o dikkatinizi dağıtan bir şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ama bunu düzenli yapın. Bu yürüyüşteki karşılaştığınız ve dikkatinizi dağıtan her olay beyninizdeki o saplanmış, sizi sıkan düşünceden, kalıptan kurtarmaya yarıyor. Bununla 24 saat ilgilenmeyeceksiniz arkadaşlar. Tamam ilgilenmeyeceksiniz de nasıl ilgilenmeyeceksiniz? İşte böyle ilgilenmeyeceksiniz. Dikkatinizi bilinçli olarak başka bir yere yönlendireceksiniz. Bu ilaçla falan olmaz. Dediğim gibi ilaç falan sizi böyle geçici rahatlatır. O ilaçların da derece derecesi var. Yani geçici rahatlatır ama en ufak bir şeyde tekrar içinize dolduğu zaman onun eğitimini almadığınız için yeniden ilaca koşarsınız. Sürekli ilaçtan medet umarsınız. İlacın tutsağı, esiri haline gelirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar neyden bahsedebilirim diye düşünüyorum size. Bu yorumlarınızı okuyorum. Emin olun çok fazla da sorular da geliyor. Cevaplayabildiğimi işte buradan cevaplamaya çalışıyorum. Özellikle yakındaki bir hafta 10 gün içerisinde bir şey düşünüyorum. Bu yorumlardaki sorularınızı bir kağıda yazıp bildiğim kadarıyla, tecrübem kadarıyla size yanıtlamaya çalışacağım. Kendimle ilgili, yani ben bunu nasıl atlattım diye. Sakarya'ya yakın olanlar İzzet Hoca ile görüşebilirler. Eminim ki çok büyük, yoğun bilgi olacaktır zaten. İzzet Hocama Allah kolaylık versin. Yani bu yoğunluktan nasıl başa çıkacak ben de bilmiyorum. Bu bir de arkadaşlar bu internet çöplüğünden gezinmeyene fazla. İzzet Hoca'yı hariç izlemeyin ötekileri falan. Kim ne derse desin. Panik atağı 5 adımda yen, anksiyeteyi 8 adımda yok et, uzun atlamayı da 20 adımda yap gibi böyle saçma sapan şeyler. Yani bir de taş satanlar çıkmış. Geçen karşıma çıktı. Anksiyeteyle, buhranla hemen mücadele et, 2 günde söndüren taşlar falan. İşte neydi? Aşkı bul, ondan sonra talihsizliği yen, düşüncelerden kurtul, o bilmem ne taşı, bileklikler, kolyeler. Arkadaşlar bunlara enayi sarmalı denir ha. Eğer taş bu duyguları yok etseydi taş ocaklarında, maden ocaklarında çalışanların hiçbir derdi olmazdı zaten. Sakın bunlara inanıp da bunlara para falan vermeyin. Yani çaresizsiniz. Yapacağınız birkaç küçük hareket, birkaç küçük düşünce değişikliği. Algı sandığınız şey karşınızda Berlin duvarı değil. Ki o bile yıkıldı. Ya bu küçücük aralıklı tahtalı bir çit. Tahtaların arasından görüyorsunuz ama nedense zamanınızın çoğunu o tahtaların aralıklarından değil de tahtanın göremeyeceğiniz yerinden bakmaya çalışıyorsunuz. Hani gönül gözü bilmem ne gözü kapanmış gibi. Arkadaşlar gerek yok. Her şey zamanla oluyor.
Ben yaptım. Yapanlar var. Siz ne yapamayacaksınız? Düşünce bu ya. Gelecek tabii. Gelecek. Zamanı miadı dolunca da gidecek. Duygu da aynısı. İsteseniz ömür boyu mutsuz olamazsınız. Mutlu da olamazsınız. Mutsuz da olamazsınız. O gelir, o gider. O gider, o başkası gelir. Umursamaz olacaksınız arkadaşlar. Umursamaz olun. Siz onu umursadığınız sürece o da tabii bu duygu da olsa umursandığı yeri fark ediyor. O da seviyor, kalıyor. Bu kadar. Siz neyse yorumlar yazmaya devam edin arkadaşlar. Ben mutlaka videolarla cevap vermeye çalışacağım. Yani her birinin altına yazamam. Yani o kadar çok ki gerçekten yani özelden de yazanlar var, mesaj şeklinde de yazanlar var. Bunların hepsine cevap vermek inanın mümkün değil. Yani ben neticede de öyle çok profesyonel biri değilim. Sadece bunları yaşamış, tecrübe etmiş, sizlerle paylaşmaya çalışan biriyim. Ya beni anlayın ama bilin hepinizi gerçekten önemsiyorum. Yani benim sayemde bir insan o hislerden, o duygulardan kurtulup da normal hayata döndüğünü bana söylediğinde veya bunu bana bildirdiğinde ya ben ondan daha çok mutlu oluyorum. O yüzden hepinizin bu saçma sapan, anlamsız, size zor gelen duygulardan bir şekilde çıkacağınızı biliyorum. Hayatın kendisinde her şey var. Tek derdiniz buna fazla odaklanmak. Odaklanmayın diyorum. Nasıl odaklanmayacağınızı da söyledim. Lütfen dikkat edin. En kısa sürede yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.